Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir burç videosu ile karşınızdayım. Bu videomda haftalık olarak burç yorumlarını paylaşıyorum. Haftalık burç yorumlarını sırayla okumaya başlıyorum. Koç burcu haftalık burç yorumu. Bu hafta iş ortamınızı ve çalışma koşullarınızı ilgilendiren daha hızlı adımlar atabilirsiniz. Eksik kalan işleri tamamlama yolundasınız. Kendinizi gösterebileceğiniz imkanlar da var. on dokuzu civarında ortaklı işlerde ve para konularında daha fazla çaba sarf etmek gerekebilir. Sizi duygusal açıdan test eden koşullardan geçebilirsiniz. Bu dönemde karşılıklı konularda muhasebe yapıyorsunuz. yirmi ikisi civarında ise düşüncelerinizi ve inançlarınızı daha fazla paylaşma isteğiyle hareket edebilirsiniz. yirmi üçü sonrasında karşılıklı konularda daha fazla adım gündeme geliyor. Boğa burcu haftalık burç yorumu. Bugünlerde hayattan keyif alabileceğiniz yaratıcı konular ve kendinizi daha rahat ortaya koyabileceğiniz fırsatlar var. Üstünde durduğunuz projeleri ilerletme ve daha fazla gösterme imkanına sahipsiniz. on dokuzu civarında ilişkilerinizde ve karşılıklı konularda daha fazla çaba ve gayret dikkat çekiyor. Aşkta daha gerçekçi olmalısınız. Bu dönemde sağlık, hizmet ve düzen konularına daha çok odaklanabilirsiniz. yirmi ikisi civarında sizi psikolojik yönden hassas kılan konular söz konusu olabilir. Bazı endişe yaratan durumları da aşmak için çaba göstereceksiniz. İkizler Burcu haftalık burç yorumu. Bugünlerde evinizi ve ailenizi ilgilendiren konulara daha fazla zaman ayırabilir ve çok şey yapabilirsiniz. Toprak, gayrimenkul gibi konularda eksik kalan şeyleri, şeyler tamamlanabilir. on dokuz civarında sizi işle ilgili uğraştıran koşullar ya da sağlık açısından özen göstermeniz gereken durumlar olabilir. Enerjinizi daha planlı kullanmaya bakın. yirmi ikisi civarında ilişkiler ve karşılıklı konular özellikle daha fazla çaba sarf etmenize neden olabilir. yirmi üçü sonrasında aşk ve yaratıcı konulara daha tutkulu yaklaşabilirsiniz.
Yengeç burcu haftalık burç yorumu. Bu dönemde sizi zihinsel açıdan meşgul eden pek çok iş ve görüşmeler dikkat çekiyor. Eğitime yönelik konular, çevresel değişiklikler ya da kardeşlerle ilgili konular öne çıkabilir. İş hayatında ziyaretler ve bilgi içeren konular vurgulanmakta. on dokuzu civarında aşkla ve sevdiklerinizle ilgili konularda oldukça tutkulu ve girişken davranabilirsiniz. Bu dönemde ev ve ailevi konulara daha da dikkat etmek gerekebilir. yirmi ikisi civarında özellikle çalışma hayatınızı ilgilendiren konularda daha programlı davranmaya bakın. Aslan Burcu haftalık burç yorumu. Bu dönemde kişisel açıdan önemli adımlar atabilir ve ilerleme sağlayabilirsiniz. Özellikle iş ve para konularına odaklanıyorsunuz. Daha fazla gelir ve destek elde edebileceğiniz fırsatlar bulabilirsiniz. on dokuzu civarında ailenizi ya da yakın çevrenizi ilgilendiren bir konuda gayret göstermeniz gerekebilir. Maddi konularda da uyanık davranmalısınız. Bugünlerde gruplar ve arkadaşlıklar sizi daha çok harekete geçiriyor olabilir. yirmi ikisi civarında yaratıcı olduğunuz bir konuda kendinizi daha iyi ifade edebileceksiniz. Başak Burcu haftalık burç yorumu. Bugünlerde Güneş burcunuzda ilerlerken kendinizi yeni uğraşlar ve başlangıçlar içinde bulabilirsiniz. Bir süredir beklemede olan işler yavaş yavaş açılmaya başlayabilir. Yeteneklerinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. Ancak bazı gizli kalan durumlar ya da hassasiyetleri de söz konusu olabilir. on dokuzu civarında yakın çevrenizde görüşmeler ya da ziyaretler sizi daha yoğun kılmakta. Bu dönemde ekstra harcamalara dikkat etmelisiniz. yirmi ikisi civarında ailenizi ve evi ilgilendiren konularda daha çok şey yapmak isteyebilirsiniz. Terazi Burcu haftalık burç yorumu.
Bu dönemde mücadele gezegeni Mars burcunuzda ilerlerken sizi daha hırslı ve girişken kılıyor. Ancak yine de bu dönemde bazı meşguliyetler ya da sizi bağlayan durumlar yüzünden karmaşa yaşayabilirsiniz. Belirsizlikler söz konusu olabilir. Haftanın ilk günlerinde on dokuzu civarında parasal konularda daha fazla çaba gerekebilir. Bu dönemde tepkilerinize dikkat etmelisiniz. yirmi ikisi civarında ise yolculuklar, ziyaretler ve yakın çevrenizde olup bitenler nedeniyle oldukça hareketli günler geçirebilirsiniz. Akrep Burcu Haftalık Burç Yorumu. Bugünlerde Başak Burcu'nda ilerleyen Güneş ve Merkür, gelecek yönünde yeni fikirler, başkalarından destek ve yeteneklerinizi daha olumlu şekilde kullanabileceğiniz fırsatlar sunuyor. İlişkiler alanında ise biraz daha dikkatli olmalısınız. Bu dönemde iş hayatında kendinizi ortaya koyma imkanları var. on dokuz civarında ailenizi ya da duygusal hayatınızı ilgilendiren bir konuda daha da girişken davranabilirsiniz. yirmi ikisi civarında ise özellikle harcama gerektiren bir iş nedeniyle kaynaklarınızı daha dikkatli yönetmeye çalışmalısınız. Yay burcu haftalık burç yorumu. Özellikle yeteneklerinizi göstermek ve iş hayatında ilerlemek açısından olumlu adımlar atabileceğiniz günlerdesiniz. Mesleki konularda dikkat çekici olabilirsiniz. Ancak on dokuzu civarında duygusal açıdan sizi meşgul edebilecek bir durum gündeme gelebilir. Bu dönemde arkadaşlar ve gruplar içinde oldukça aktif bir tutum içinde olabilirsiniz. Aşkta da olumlu tecrübeler var. yirmi ikisi civarında Ay burcunuzda ilerlerken kişisel açıdan önemli adımlar atmanız zor olmayacak. Ancak biraz daha planlı olmaya çaba göstermelisiniz. Oğlak Burcu Haftalık Burç Yorumu. Bu dönemde Başak Burcu'nda ilerleyen Merkür ve Güneş size yeni bir anlayış, öğrenme fırsatı ve daha fazla merak getiriyor. Yeni insanlar ve yabancılar hayatınıza güzel şeyler getirebilir. Yeteneklerinizi ortaya koymanız zor olmayacak. Yine de bu dönemde endişelerinizi dengelemeye çalışmalısınız. on dokuzu civarında gelecek planlar yapmak ve gruplar içinde hareket etmek sizi motive edebilir. Mesleki alanda ve iş hayatında çok daha gayretli olabilirsiniz.
yirmi ikisi civarında ise olaylara bakış açınızı geniş tutmaya bakmalısınız. Kova burcu haftalık burç yorumu. Bugünlerde sizi duygusal ve zihinsel açıdan meşgul eden, stresli kılan pek çok şey olabilir. İş, hizmet ya da sağlık konularında eksik kalan şeyleri tamamlamak üzere olabilirsiniz. Psikolojinizi daha yüksek tutmaya çalışın. on dokuzu civarında iş ve sorumluluk içeren konularda çaba içindesiniz. Bu dönemde uzaklarla, yabancılarla ilgili konular da sizi harekete geçiriyor olabilir. yirmi ikisi civarında arkadaşlarınızdan ya da grup çalışmalarından olumlu bir destek bulabilirsiniz. yirmi üçü, yirmi üçü sonrasında koşullar daha olumluya dönüyor. Balık burcu haftalık burç yorumu. Bu dönemde önemli değerlendirmeler ve sonuçlar dikkat çekmekte. Aynı zamanda çalışma hayatınıza yönelik konular ve uğraşlar hız kazanıyor. Karşılıklı konular, ilişkiler alanında başkalarından çok şey öğrenebilirsiniz. Denge bulmaya bakın. on dokuz civarında uzaklarla ilgili bir konu ya da yolculuklar sizi daha fazla meşgul edebilir. Bu dönemde finansal işler, para ve miras gibi ortaklı konular için daha çok çaba sarf edebilirsiniz. yirmi ikisi civarında özellikle iş hayatında kendinizi daha fazla gösterebileceğiniz fırsatlar söz konusu olabilir. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Videomu beğendiyseniz beğendi yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Başka haftalık burç yorumları videolarında görüşmek dileğiyle.